Merhaba arkadaşlar, oyuncak mağazası açıldı.
Merhaba.
Merhaba iş makinesi, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Yolda inşaat çalışması var. Asfalt yapmak gerekiyor. Duyduğuma göre sende asfalt malzemeleri varmış.
Evet, benim oyuncak mağazamda her şey bulunur. İşte burada.
Hadi hemen açalım. Vay, ne kadar çok malzeme varmış.
Hı hı. El arabası, kürek, darbeli matkap ve uyarı levhaları.
Ayşe, bu parçalar da neyin nesi böyle?
Bu küçük parçalarla kendine yardımcı bir inşaatçı yapabilirsin. Hadi senin için hemen yapalım. Ayaklarının üzerine yerleştirelim. Gözleri olsun. Kulakları. Ellerini yapalım. Bir burun. Bıyık. Ve bareti. Son olarak gözlüğünü takalım.
İşte yardımcı hazır. Matkabı da eline verelim.
Evet, ben yardıma hazırım.
Şimdi bu makineyle asfalt yapımına başlayabiliriz. Oyun hamurunu buradan koyalım. Biraz daha devam edelim asfalt yapmaya.
Hemen bu yolu birleştirmeliyim. İşte böyle.
Size bir hatırlatma. Arkadaşlar, yolda çalışırken uyarı levhalarını koymayı unutmayın.
Hey, bunlar bizim çok işimize yarayacak Ayşe. Biz bunu alıyoruz. Acaba fiyatı ne kadar?
Aslında şöyle, bizim mağazanın önündeki yol biraz bozuk, insanlar geçmekte zorlanıyor. Ben bu ürünü size vereyim, siz de oradaki yolu yapın, olmaz mı?
Harika, çok iyi düşünmüşsün Ayşe. Böylece insanlara yardım etmiş oluruz.
Anlaştık, öyleyse size kolay gelsin.
Hemen işe koyulma vakti. Görüşürüz Ayşe. Ben de geliyorum.
Çok iyi bir iş çıkaracaklarına eminim. İyi bir ekip oldular. Görüşürüz arkadaşlar.